Hop out the motherfucking Porsche.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Miraç. OsMi kanalından Miraç. Arkadaşlar bugün sizlerle para kasma taktiklerinin ikinci serisini çekiyoruz. Hemen arkadaşlar isterseniz videomuza geçelim. Arkadaşlar bugün para kasma taktiklerini göstereceğim. Videoya başlamadan önce eğer videoyu e, severseniz ve beğenmek isterseniz aşağıdan beğenebilirsiniz. Ve kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Çünkü şu an çok az abonemiz var ve çok az beğeni. Her beğeni ve her abone bizim için çok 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 önemli arkadaşlar. Neyse, ilk arkadaşlar para kasma yöntemimiz X P ile para kasma. Arkadaşlar buradan mesela iz var, Doge iki K Bank var. Doge iki K Bank'a gidiyoruz arkadaşlar. Buradan şöyle warp'ı, warp'ı var Doge iki K'nın. Evet, bu da Osman arkadaşlar. Banka hesabımız. Buradan arkadaşlar bunları şu şekilde öldürerek otuz puan kasıyorsunuz. Şu an bende otuz puan var. Bunları böyle öldürünce puanlar geliyor. İz var, Jexus'a da gidebilirsiniz ama videoda kasar diye şu an gitmiyorum. Arkadaşlar sonra şu an e, otuz puanı yaptınız arkadaşlar. Buradan lapis alıyorsunuz. Hemen ben kendi warp'ımdan alayım. E, kendi warp'ımda çok fazla fazla var. X P'nizi otuz yapıyorsunuz arkadaşlar. otuz yapmak önemli. Neredeydi Osman? Ee, şeyler, lapisler.
Lapisler chest'te bir tane ayrı bir chest var orada.
Ee, buralarda bir yerlerde olması lazım. Bu chestlerden birinde.
Ben göstereyim.
Neyse ben bulamadım. Doçika Bank'tan hemen alıverelim. Aslında bizde çok steklerce var ama neden bu şekilde oldu bilmiyorum. Buradan arkadaşlar kitap da alıyorsunuz.
Şimdi bana bulamıyorum.
Buradan kitap da alıyorsunuz arkadaşlar. Kitabı da aldım.
Çünkü ben, ben stok yok orada.
Gördüğünüz üzere. Var var arkadaşlar, stok geldi. Sen şey yapma. Neyse. E, buradan stok da alıyorsunuz arkadaşlar ve otuz pointinizde ilk önce buraya kitabınızı koyuyorsunuz. Sonra da buradan lapisinizi koyuyorsunuz. Diyor ki hasar koruması mesela beş. Hasar koruması var mıydı büyü şeyinde?
Yok.
Heh, mesela o yokmuş arkadaşlar. Darbe var. Tüy düşüşü var. Tüy düşüşü var mı ki?
Tüy düşüşü var. iki x'e var. üç de yok.
üç. üç geldi. E, buradan otuz seviyelik başka da alabilirsiniz. Bakalım başka belki başka çıkabilir. Hemen üsttekine deneyelim.
Güç iki var. Şuradan güç ikiyi alıyoruz. Güç iki kitabımızda. Is warp e, büyü kitabı e, warp'ına gidiyoruz arkadaşlar. Buradan e, bizim elimizdeki neydi? Güç iki. Güç ikiyi buradan arkadaşlar buluyoruz. İpek token, servet, servet. Buradan arkadaşlar bu kitapları çıkarırsınız da buradan satabilirsiniz. Mutlaka gücün olması lazım.
Burası burası.
Aynen güç iki.
Bu bu.
Güç iki buradan sol tıkla A dolmuş. Alttakini en alttakini dönüyoruz. Aa bakın arkadaşlar bu dolmuş. Güç ikinin stokları dolmuş. Bizim şansımız arkadaşlar ama mesela buradan otuz yapabilirsiniz. altmış point yapabilirsiniz. O pointlerle e, kitap alarak, kitap yaparak buradan satabilirsiniz. Gerçekten çok karlı oluyor arkadaşlar. İkinci puan kasma yöntemimize geçelim. Arkadaşlar şimdi e, ışık taşı yaparak para kasma. Hemen spawn. Arkadaşlar Nether'ınıza gideceksiniz. Nether'ınız yoksa gidemezsiniz. Her adaya özel Nether lazım. Hemen arkadaşlar Nether'ınız, Nether'ıma gideyim ben. Orada kasılıyor. Aynen kazmam da var. Sizin kazmanız ipeksi olsa da olmasa da bir şey fark etmiyor arkadaşlar. Yani o konuda hiçbir şey fark etmiyor. Siz aynen biraz az kasarsınız ama birleştirip de kasılabiliyor.
Biraz biraz.
Neyse. Şimdi arkadaşlar ben böyle bir yer yaptım buraya. Buradan hemen merdivenle çıkılıyor. Bu arada arkadaşlar gerçekten e, kanalımıza e, ilginiz az ama biz de sizin ilginizin olan şeyleri çekmeye çalışıyoruz. Elimizden geldiğince. Siz de video olan emeğimizden dolayı bir like ve yorum, abone de olursanız çok seviniriz arkadaşlar. Geçelim. Arkadaşlar bu arada e, Guard Farm'ımız var. yirmi yirmi tane Guard spamlarımız var. Orada e, warp'ımız var. Oraya gelip para kasabilirsiniz siz de. E, gerçekten karlı bir iş. Bence gelin derim. Çünkü böyle her, her yerde bu şekilde yok. Bizim evet golemimiz vardı. İki tane golemimiz vardı. Biz onları satarak e, Guardian spawner aldık ve onlarla warp kurduk. İsterseniz gelip para kasabilirsiniz bizim warp'ımızdan. Bu şekilde arkadaşlar e, işte bu şekilde yukarıda ışık taşları oluyor. O ışık taşlarından e, kırarak onları gelir elde edebilirsiniz. Hatta çok pahalı bir yerde yetmiş K'ydı altmış dördü ama kırk K'ya satan bir, bir yer var. Orada oradan oraya satabilirsiniz. Hatta oraya da göstereceğim. Şu şekilde arkadaşlar mesela gelelim. Böyle şu şekilde kıralım. üç tane oldu bile. sekiz tane, sekiz, dokuz, on. Arkadaşlar bu şekilde altmış dört tane yaparak satabilirsiniz. Şu an videoda olduğumuz için ben çok fazla uzatmayacağım ama böyle bu şekilde bunları kırarak altmış dört tane yapabilirsiniz. Sonra is warp item item al sat var. Item al sat. Aynen enter'layıp gelin. Ee, <laughs> Osman da gelmiş. Neyse. Şuradan satabilirsiniz sol tıkla. Gördüğünüz üzere beş bin dinar. on, hatta on tanesine bile beş bin dinar atıyorlar arkadaşlar. Çok iyi. Videoyu kendi warp'ımızda bitirmek istiyorum. Hemen kendi warp'ıma gidiyorum arkadaşlar. Osman sen de gel gel beraber videoyu bitirelim.
Aynen. Arkadaşlar size diyebildiğim gibi e, videoyu like atmayı, gerçekten emeğimizin karşılığını almayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olmayı da unutmayın. Gerçekten e, sizler için kaliteli videolar üretmeye çalışıyoruz. Güzel editliyoruz. Gerçekten kaliteli bir editçimiz var. E, kendisi Osman. Evet. <laughs> Çok güzel editler yapıyor bence de. Arkadaşlar e, daha fazla uzatmama gerek yok. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ee, tekrardan söylüyorum, gerçekten belki sizin için sıkıntı, sıkıcı olabilir ama abone olmanız ve like atmanız her bir insan için, yani biri için çok önemli bir şey.
Çakır atıldı.
Ee, abone olun ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Herkese kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın arkadaşlar.